Atakum Yeni Mahalle'de bulunan bir sitenin 8. katında meydana gelen olayda Ankara'dan kiralar pahalı olduğu için Samsun'a yerleştikleri öğrenilen ve kuaförde çalışan AŞ, eşi MŞ'nin kendisine şiddet uyguladığı gerekçesiyle Recep Tokur polis merkezine şikayette bulunması üzerine sinirlenerek evlerinin 8. katındaki pencereye çıkıp intihara teşebbüs etti. Olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polisin ikna edemediği AŞ bir pencereden sarkıp yürekleri ağza getirdi. Bu kez olay yerine özel harekat polisleri sevk edildi. Eşinin polise yaptığı şikayeti geri almasını isteyen AŞ, polisin ikna çabası sonucu 3 saat süren eyleminden vazgeçerek kapıyı açıp polise teslim oldu. Polis tarafından arka kapıdan kaçırılan AŞ, Recep Tokur polis merkezine götürüldü.